Driving in the pressure, ain't about my head.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İlayda mı kazanır, Ozan mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Barbie Prenses Okulu Blair cosplay yapacağız. Blair'in fotoğrafını burada görüyorsunuz. Kıyaslayın bakalım benziyor muyuz arkadaşlar? Kombinim de böyle bu şekilde oldu. Ayakkabının aynısını bulamadım çünkü ayakkabısı pembeydi. Boyamayı düşündüm ama belki güzel olmaz diye boyamadım. Ama kombinin birebir aynısını buldum arkadaşlar yurt dışından. Çok güzel bence. Siz de yorumlara puanınızı yazın. Bugün yapacağımız çok fazla görev var. Birinci görevimiz global olacak bir Barbie videosu çek. O yüzden hemen stüdyoya gidiyoruz ve stüdyoda yeşil ekranda backstage'ini size göstermiş olacağım. Hadi gidelim. Evet, şu anda hazırlanıyorum. Bir anda makyajlı çıkacağım. Normalde make-up influencerları genelde makyaj üzerine yapıyor ama benimkisi kostüm üzerine olduğu için ben makyajı bir anda koyduracağım. O yüzden yapıyorum hızlıca. Sıkıldın mı kanka? elli kere dinledin aynı şarkıyı. Bugün daha çok dinleyeceksin.
Daha daha kurgusunda da dinleyeceğim onu.
Eğleniyor musun Mali? Yazın bu hafta son günleri artık.
Ben gidiyorum.
Allığım eşitsiz mi oldu?
Ben anlamam ki.
Sen çok iyi.
Bakayım. Ben ben çok anlarım. Biliyorsun artık hani. Senin arkadaşın olduğum için artık hani.
Ya da aynaya da bakabilirim.
Bence de aynaya bak.
<laughs> Eyeliner çekemiyor musunuz ya beyler?
Sence? Öyle bir halimiz var mı?
Ben sadece kendime çekebiliyorum. <laughs>
<laughs> Ulan erkekler bu sözleri nereden biliyor ya? Kızlar kendi aramızda değil miydi? Arkadaşlar bakın hiç kaşım yok ama bunun fırçasının ucu üç tane kıl gibi. O yüzden şimdi kaşım olacak. Umarım. Bence erkek olmak çok sıkıcıdır arkadaşlar. Hiç makyaj falan yapamıyorlar. <laughs> Olmak ister miydin kanka bir günlüğüne?
Bir günlüğüne belki deneyimlemek için isterdim ama ben...
Ben de belki bir günlüğüne erkek olmayı deneyimleyebilirdim.
Ne, bir günlüğüne kadın olmak mı?
Evet.
Evet.
Çok sarar.
O zaman YouTube videosuna dönüştür.
Bence de sağ.
<laughs>
Eyvah.
Kim kadın olacak?
Siz kadın, ben erkek.
Yağız, çok zorlanacağını sanmıyorum kardeşim.
<gasps>
Eyvallah ya. Allah razı olsun.
Tam kaşım oldu galiba.
Alıştık artık. Sonuçta güzeliz.
Arkadaşlar bugün o kadar çok challenge yapacağız ki buradan sonra hızlıca stüdyoya gitmemiz lazım.
Biraz daha böyle.
Şimdi videonun editlenmesine bakacağız. Bakalım nasıl editlenmiş. Hayatımda ilk kez böyle bir video çektim. Normalde biliyorsunuz evde kendi kendime falan çekiyorum ama hep böyle bir yeşil ekranın arkada yeşilliği gözüküyor kanka. Saçımın yanları falan yeşil yani. Beceremiyorum çok fazla. O yüzden ilk kez düzgün olanı olacak galiba.
Tacım nerede ya benim?
Ya olmadan yapamıyorum.
Taçsız asla başlayamam.
<laughs> Bitince, bitince kanka.
Kurguya taçsız başlayamıyorum lütfen.
Ya of ya.
Yes. İşte bu.
Hadi.
Gelsin.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar videomuz sonunda buraya açıldı yani dosya iki saattir açılmıyordu. Şimdi bu şekilde gözüküyor. Ama siz TikTok'tan bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Dediğim gibi global bir video olmasını sağlamak istiyoruz. Eğer başarabilirsek çok iyi olacak. Stüdyoya geldik arkadaşlar. Süleyman var yanımızda.
Merhaba.
Süleyman kaydımızı alacak. Kanka çok kısa bir şarkı. Zaten yirmi saniye falan.
Evet.
İçeriye geçeyim. Kafamın üzerinde kitaplar varken söylemeye çalışacağım.
Tamam, hallederiz.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
<laughs> Benim için geldi. Normalde bugün çalışmıyordu. <laughs> Yapmış mıyım? Yapmış mıyım?
O nasıl duracak ki orada? Kulak.
Böyle. Driving in the pressure, in above my head. Why didn't I think I could do this? <clears throat> Evet, şimdi duyuyorum kendimi.
Haydi bakalım.
Tamam. En baştan değil. Ben sana söyleyeceğim yerini zaten veya şey yaparız. Ben söylerim, girerim. Ben böyle nasıl söyleyeceğim? Tamam. Arkadaşlar ben kitapsız söylemeye karar verdim. Videoda ama kitaplıymış gibi göstereceğim TikTok'ta. Bunun da viral olması gerekiyor. Burada da arkadaşlar viral bir Barbie cover'ı çekmeye çalışıyoruz. Çünkü bugün her şey viral. <laughs> Bence olur viral. Sizce? Kötü söylersem olur.
Olur.
<laughs> Ben hazırım kanka.
Ben değilim kanka. Hazır olmayı bekliyorum.
Tamam.
O, I, I, A, I, O, I, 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 A, I.
Ben hazırım. Süleyman diyecek. Zaten bugün çalışmıyordum. Senin yüzünden geldim. Yağız ne yapıyor?
Yağız görüyorum seni.
Oha, bizi duyuyorlar.
Evet. Yağız çalışsana ya.
<laughs> Ne yapıyor? Why didn't think I could do this? Ama zor bir kelime. Tek de nasıl söyleyeyim? Why did I think I could do this?
Hani hani hani.
Konuş artık.
<laughs> Oğlum herkes zorbalıyor, yeter ha. <laughs> Giderim ha. <laughs> Ezberledim. Why didn't think I could do... <laughs> Why didn't think I could do this? <laughs> Ben gülmeseydim olmuştu bu arada. Olmuştu bu sefer biraz.
Tutuyorum ben bunları, sorun yok.
Sanki ben... Tamam.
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 Kaybolmuyor. Haydi bakalım.
Tamam. Everything's...
O kısımdan alayım mı ister misin? Yoksa tekrar söylemek ister misin?
En baştan kanka, tamam.
Tamam, geldim en baştan.
En baştan.
Driving in the pressure, in above my head. But I didn't think I could do this. I could walk away instead. This is my chance to break free. Everything's depending on me. And if I keep trying, I'll be on top of the world. But I can see everything before me, written Up to touch the sky, on top of the world.
Oldu mu sence? Tamam.
Bana mı diyorsun?
Dikey videosunu çekelim kanka. TikTok'a paylaşacağım şeklinde.
Tamam.
Ben alttan müziği dinleyeyim, şarkı söylüyormuş gibi.
Hı hı.
Ben şarkı söylerken biri kafama kitap koyabilir mi? Veya ben mi koysam kendi kendime kitap?
Ben koyayım.
Ben kendi kendime koyayım. Bir de sen yaparsın kanka.
Tamam.
Öyle deneriz.
İki, iki türlü yapalım.
Tamam kanka, e, başlatabilirsin. Ben müziği sadece dinleyeceğim.
Driving in the pressure, in above my head. But I didn't think I could do this. I could walk away instead. This is my chance to break free. Everything's depending on me. And if I keep trying, I'll be on top of the world. But I can see everything before me. Reaching up to touch the sky, on top of the world.
Patlar şişe şişe Bottega.
Şişe Bottega.
<laughs> Hep böyle yapıyordu ya. <laughs> Arkadaşlar biz şarkı kaydımızı aldık. Viral kaydımız geliyor.
Driving in the pressure, in above my head.
Aa güzel çıkılıyor. Çıkılıyor.
But I didn't think I could do this.
Neyse arka tarafı göstermeyeyim neler yapıldığını.
I could walk away instead.
Bir şey yapmıyorum bu arada.
This is my chance to break free.
<laughs> Ototune yapılıyor ama çok az yani.
Everything's depending on me.
Çok az, evet.
And if I keep trying, I'll be on top of the world. But I can see everything before me. Reaching up to touch the sky, on top of the
<laughs> Bunu beklemiyordunuz, bunu beklemiyordunuz.
Beklemiyordum.
<laughs> Süleyman.
Kişisel otistiğim.
<laughs> Slay.
Senin işin uzun galiba.
Ya hayır ya kanka niye öyle diyorsun? Desene İsmail'e daire ihtiyacı yok, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Şurada biz bizeyiz. <laughs> Arkadaşlar sadece gerçekten kitaplar kafamın üzerindeyken kayıt alamazdık yani. O yüzden önce kaydalıp sonra öyleymiş gibi gösterdik. Gayet de tatlı bu arada.
On top of the world. But I can see everything before me.
<laughs>
Pardon ya, çok kaptırdım bir anda.
Evet arkadaşlar, üçüncü challenge'ımıza geçiyoruz. O yüzden insanların yanlarına gidip onlara bu challenge'ı yaptıracağız.
Driving in the pressure, in above my head.
Ve kazanabilen para kazanacak. Hadi gidelim anlatırız. Evet arkadaşlar, üçüncü challenge'ımız için Beşiktaş'a geldik. Burada insanlarla beraber bir challenge gerçekleştirecek. Merhaba, nasılsın?
Makarna değil misin ablası?
Uzun makarna, <laughs> evet. Hoş geldin bu arada. Videoya daha yeni başlamıştık. Biz bir challenge yapıyoruz. Böyle bir challenge var, tamam mı? Aynı kıyafeti giymek zorunda değilsin. Kafanın üzerinde kitaplarla bu şekilde durursan otuz saniye bin T L kazanacaksın.
Tamam abla varım.
Gerçekten mi?
Gel abla. Varım yemin ederim varım.
Umarım düşürmezsin. Bu şekilde dur- duracaksın, tek ayağın havada ve kafandaki kitapları düşürmemen gerekiyor.
Tamam yaparım yaparım. Tamam kabul.
İnşallah yaparsın, birazcık da rüzgar var. İstersen tek tek koyabilirim.
Tamam.
Bence dört tane kitap yeterli bu arada. <laughs> Şu şekilde duracaksın. Ama kafandaki kitapları düşürmeden. Bir, iki, üç.
Zor ya.
Bir dakika, şunu en alta koyalım.
Ben yapayım. Çok zor.
Sen koy, aynen sen koyarsan daha iyi olur. Ay çok rüzgar çıktı ya şansına.
Abla kitap uçuyor ben bıraksam da.
Ya of, yemin ederim şu an fırtına çıktı. <laughs>
Kitap uçuyordur. Şöyle koydum desem.
Tamam. Bir, iki, üç. Düşme, düşme, düşme. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, biraz daha eğil. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bence yirmi de yeterli. Tebrik ediyorum. İlk kazanan sensin.
Oley!
<laughs> Yağız sen de kanka. <laughs> Tamam.
Kazandım.
Evet kazandın. Tebrik ederim.
Bedava bin lira kazandım.
Evet havadan.
Oley.
Şu an havadan bin lira kazandın.
İnandım ben şimdi. Videoda görsem inanmazdım. Cidden.
Vermiyorlar diye mi düşünüyordun?
Evet. Ey Allah'ım.
O zaman tebrik ederim. Görüşürüz. <laughs> Denemek ister misiniz? Şimdi kafanızın üzerinde kitaplarla bu şekilde durmanız gerekiyor. Az önce çocuğu gördünüz mü? otuz saniye düşürmeden durursanız bin T L. Yapar mısınız? Tamam, videoyu gösterelim mi? Bu normalde bu şekilde bir konsepti var. Elinde çiçekler falan var ama çiçekler yok.
Evet, çiçeklerimiz yok bugün.
Sadece kitaplar var. Bu şekilde otuz saniye durabilirseniz.
Evet.
Kız bile duramamış yani. <laughs> O zaman hazırsanız başlayalım. Bunu da koy. Siz kendiniz koyun bence. üç, iki, bir. Eğilmeniz lazım ama.
Niye?
Tek ayak yukarıda.
Aynen, tek ayak üzerinde bu şekilde durmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Çok iyi gidiyor. on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi saniyede yeterli. Tebrik ederiz. Devam ediyor. <laughs> otuza tamamlıyor. İnanamıyorum.
İyi alayım ben sizi.
<laughs> Oha, iki bin lira. bin T L kazandınız. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
dört yüz, altı yüz, sekiz yüz.
Bunlar yayınlanıyor mu?
Evet, yayınlanacak.
Ne zaman?
Ee, gelecek hafta Cuma günü.
Hangi kanal?
Uzun Makarna kanalı.
Teşekkür ederim.
Tamam. Denemek istiyor musunuz? <laughs> Bu kadar paramız kaldı. <laughs> Tamam. Ama birazcık daha eğilmenizi rica edeceğim. Şöyle. Normalde kızlar daha iyi yapar.
Diyeceğiz, bakacağız yani.
O zaman şöyle yapalım. İki kişi denesin. İlk önce düşüren kaybetsin. Olur mu? İster misin? Gel. <laughs> Aynen.
Çantayı bırakıyoruz hocam.
Hangi tarafı seçiyorsunuz?
Fark etmez ya.
Taş kağıt makas yapın.
Tamam. Siz de buna. O zaman size göstereyim.
Kaç dakika oluyor hocam?
Hanginiz daha erken düşürürse bilmiyorum. Challenge bu şekilde.
Ne yapalım ya? Bir şey olmaz.
Şöyle. Şöyle tek ayak üzerinde öne doğru gitmeniz gerekiyor. En uzun süre duran. Ha, eller yana.
Şu mu? Bir dakika.
Başlıyor bak. üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç. Aa!
Ama çok çabuk pes ettim.
<laughs> İnanmıyorum.
Olmaz böyle.
<laughs> Hiç bu kadar erken düşüneceğini.
Ben çok dengesiz bir insanım ama.
Ya olsun, olsun.
Vallahi.
O zaman sana da yine de iki yüz T L üzülmemen için. <laughs> Siz de bin T L kazandınız.
Çok kolay oldu ama.
Evet, çok kolay oldu.
Ne yapalım hocam, biz kazandık yani.
Çok kolay kazandım.
Evet yani.
İnsanlar otuz saniye, kırk saniye bekledi. Sen hemen kazandın.
Şansım hocam, ne yapayım yani.
O zaman bunları koyalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Tamam. Tebrik ederiz. Hoşça kalın. Uzun Makarna kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Efendim?
Biz oynayalım.
Tamam. İkiniz beraber mi istiyorsunuz? O zaman para az kaldığı için iki yüz T L için olur mu?
Ne ama oyun ne?
E, kitabınızı kafanızın üzerine tutacaksınız ve öne doğru eğileceksiniz. İlk kaybeden biriniz üç tane, biriniz iki tane seçin.
Beraber.
Tamam, size gösteriyorum hareketi. Bilmiyorum, önce kim düşürürse diğeri <laughs> almış oluyor. Şöyle tek ayak üzerinde duracaksınız ve en en uzun süre duran kazanıyor. Hazır mısınız?
Bir dakika.
Bence yatay koyun bu arada.
Nasıl koyayım?
Şöyle koyun bence.
Harbi ya çantamı alırım.
Ayraç bırakabilirsiniz.
Bir dakika.
<laughs> Bu arada challenge'a ilk katılanlar direkt bin T L kazandı. Şu an maalesef gitgide paramız düşüyor. Hazır mısınız?
Bir dakika ben şimdi koyamadım. Tamam şimdi böyle sağ ya da sol.
Hadi başlıyor artık. üç, iki, bir. Tek ayak üzerinde öne doğru duracaksınız. bir, iki, ya inanamıyorum. <laughs> Hemen kaybettin. <laughs>
Ben kazandım değil mi?
Evet, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Önce onlar yapsın, sonra siz yapın, olur mu? Son zaten iki tane kaldı.
Başarılar arkadaşım.
Başarılar kardeşim.
<laughs> Yarışmacılara başarılar diliyoruz. Hangisini seçin? Tamam. Bir şey soracağım. İlk katılanlar otuz saniye kadar durdular. Şu an kimse üç saniyeden fazla duramıyor. Farkında mısın?
Benim alışkanlığım.
Kim? Sizce kim kazanır? Sizce kim kazanır? Herkes fikrini söylesin. Bu taraf mı kazanır, bu taraf mı? Hanımefendi kazanır. Herkes hanımefendi kazanır diyor. Tamam, başlıyor muyuz? üç, iki, bir. Öne doğru eğilelim. Evet. Süper gidiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş çocuğuz ikimiz de biz.
Besliyor musunuz? Ya yandık, inanmıyorum. <laughs> Konuşabilirsiniz, evet.
Yani ay, ay.
Çok yanlış insanlara denk geldik. Rahatlığa bak, inanmıyorum. Siz daha ne kadar duracaksınız öyle? O zaman sen biraz ayağını kaldır, aynen. Aa, düşmüyorlar. Şaka gibi. <laughs> Kaç saniye oldu? otuz saniye.
Bayağı oldu.
Sıkıntı yok. İki dakika dururum. Ozan.
Ya ikisi de beden eğitimi, beden eğitimi öğretmenliği mi oluyor? Dur biraz kafalarını karıştırayım şöyle <laughs> etrafında.
Açalım biraz daha, kolları açalım, size zorluk olacak.
Aynen.
Keşke başkasıyla rakip oldunuz olsaydınız.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok. Çok eğleniyorum şu anda.
otuz saniye, kaç otuz saniye? Bir dakika oldu şu anda. Parayı bölüşelim mi?
Bölüşmem.
<laughs>
Gideceğim, döner yiyeceğim. <laughs>
Hadi artık.
Hadi düş artık.
Gitmek istemiyorum seni, bıraksana.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen sallanıyor gibisin biraz. O da sallanıyor, bacakları titriyor, çaktırmıyor.
Evet ama
Abi bu kadar süre kafanda bırak kitapla tek ayak üstünde duramazsın yani. Abi hadi. Gıdıklanıyor musunuz? <laughs>
hadi Ozan, hadi düş.
İnanmıyorum. bin T L'yi onlara vermeliydim.
Ozan bir dakika olacak, hadi.
Harikasınız.
Yok ben düşmem.
İkisi de inanılmaz inatçı. Hayatımda bu kadar inatçı iki insan görmedim. Besyolermiş ve...
Kitap yamuldu ya.
<laughs>
Düş artık.
Düşeceğim birazdan. Kitap yamuldu zaten kafamda.
Oo gidiyorum.
İnanmıyorum, ben şoktayım.
Ayak değiştirebiliyor muyum?
Gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Hadi, hadi, hadi. İsmin neydi bu arada?
İlayda.
İlayda sizin?
Ozan.
İlayda mı kazanacak, Ozan mı? Fikirleriniz neler? Ben de bu arada size sorayım. Sizce İlayda mı kazanır, Ozan mı?
Ozan abi kazanır ya.
<laughs>
Ama dikkat dağıtıyorsunuz, yapmayın.
İnanmıyorum.
Haydi. Haydi Ozan düş düş.
<laughs> İlayda mı kazanır, Ozan mı?
Yüzü ben alacağım. Bence ben.
<laughs>
Allah.
Hadi. Şoktayım şu an. Aa! <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Tebrik ederim. <laughs>
Biraz daha dursaydım bacağım felçti.
O yüzden ben ikinize de vermek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
<laughs> Tebrikler. Efendim?
Ya.
Hmm. Param, paramız kalmadı.
Hiç mi kalmadı?
Mm-mm.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Mm. Bitti, kusura bakmayın.
Şey yok.
Tamam. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.